Türk İslam Birliği bir manevi birlik zaten. Bir sevgi birliği. Ve Avrupa'ya çok sıcak bakan, onları kucaklayan bir birlik tabii ki. Yani Avrupa'dan ayrı olan, Avrupa'ya zıt bir birlik değil. Yani sevgiyi amaçladın mı bir topluluk bütün dünyayı kucaklar. Çünkü bütün dünya Allah'ın kullarıyla dolu. Allah'ın yarattıklarıyla dolu. Bizim amacımız tabii ki bütün dünya. Ve Avrupalılar da medeni insanlar. Yani kültürde, sanatta, estetikte çok ileriye gitmiş değerli insanlar Avrupalılar. Yani Avrupa öyle uzak tutulacak bir yer değil. Avrupa bilakis iç içe olunması gereken, yakın olunması gereken bir yer. Onun için Avrupa Birliği'ne Kırımların yakın olması bizim anlayışımıza da çok çok uygun. Bu Türk İslam Birliği'ne girmelerini engellemez. Yani çünkü bu bir parça değil ki, yani bir oraya koyalım, bir oraya koyalım. Bu böyle bir şey değil, bu bir sevgi birliğidir. Türk İslam Birliği içerisine girer fakat Avrupa Birliği içerisinde de menfaatlerini, iyi yönlerini, güzel yönlerini yaşar. Yani zaten devlet olarak girdiğine göre, gireceğine göre o zaman yani devlet bir blok değil ki, blok olarak devleti hediye etmiş değil. Avrupa Birliği'ne de manevi yönüyle girmiş oluyor. Oranın imkanlarını kullanıyor. Kırımlı kardeşlerimiz de Türk İslam Birliği'nin imkanlarını kullanmış olacak. Türk İslam Birliği oraya imkanlar getirecektir. Gidip onlarla görüşme imkanları olacaktır. Havaalanları yapacaktır. Sanayi tesisleri yapacaktır. Ekonomisini güçlendirecektir. Oradan bize işçi gelecektir. Bizden oraya işçi gelecektir. Mühendisler gelip gidecektir. Okullar, hastaneler yapılacaktır. İşte birlik bu.
İyi, iyi oldu.
İnşallah.
İnşallah.